İyilikle devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Vanaheim'da obruklardayız. Obrukların bu kısmındayız. Şurada ejderhayla ufak çaplı bir kapışma yapıyorsunuz. Buraya geldiğinizde burada sağdan devam ediyorsunuz. Zelzele kavuğu iyiliği için. Burada ilerlerken yolunuzun üstünde sağa dönüyorsunuz. Buradan içeri girdiğinizde sağda iyilik karşınıza çıkıyor. Öteki iyiliğe giderken bunu atlamanızın mümkünatı yok.
I am listening.
Five hours due north. Two hours east. They said I would find this valley a new home after the Aesir destroyed mine.
So, what happened?
I cannot remember. I know that I wanted a new life.
Do you remember seeing anything that could help us find the other half of your hourglass?
There were three waterfalls. I remember wishing I could live near them.
Another spirit displaced by the Aesir.
Odin must have been really mad when Freya left him to do all this.
Savaş Zaiyatı Kum Saati iyiliği bu şekilde başlamış oldu arkadaşlar.
Odin was never going to stop. That's why he sent Thor here.
Çözüm bulduğumuzda kaydımıza ekleriz.
And what of Faye? Did she challenge Thor? Challenge Odin?
Who knows? But the truth is waiting for us, brother.
Savaş Zaiyatı Kum Saati iyiliğiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Al, iyiliği aldığımızın peşine ekleyeceğiz. Lokasyon olarak harita üzerinde buradayız. Burada bir rıhtımımız var. Lokasyonumuz burası. Zaten görevi almak için buradan geçmeniz gerekiyor. Buradan tekneye atlıyoruz. Eğer sular yoksa, su dolu değilse buralar, kanalımızdaki nehrin dönüşü kaydımıza göz atabilirsiniz. Sağdan devam ediyoruz. Burada bir kapışmalar gerçekleşecek. Hem aynı zamanda ateşten gömlek iyiliği de devam ediyor olacak. Onda yürüyormuş gibi öteki iyiliği de tamamlayacak. İki iyiliği bir arada yapıyoruz gibi bir durum olacak.
Sağdan devam ediyorsunuz. Burada limana yanaşıyorsunuz arkadaşlar. İnip şuradan zincirden kapıyı açıyorsunuz. Tek e, göstermeye gerek görmüyorum. Zaten burada zinciri görüyorsunuz. Kapıyı açıp tekrar tekneyle buradan açtığınız kapıdan içeri devam ediyorsunuz. Buradan düz kum saati görevi derken üç şelalenin orada yaşayacağım diyordu. Şurada üç tane şelalemiz mevcut. Ama ejderha da bizi rahat bırakmıyor. Hemen buraya park ediyoruz teknemizi. Sağdan içeri giriyoruz. Zaten iyilik çıkıyor ama bu ateşten gömlek iyiliği oluyor. Ejderha karşıda arkadaşlar. Buraya geliyor ejderha. Oraya geldiğinde bu elemanlar
Oh dear.
Push forward.
buradan çıkıyor. Bir tanesi bu şekilde. Ejderha karşıda ateş püskürüyor. Saklı kalın. Bizi görmedi. Birincisine buradan buradan atabiliyor muyum? Yok. Bir daha ilerlemem lazım.
Well, we've pushed forward. Now what?
Sersemletme işe yarıyor. Aman ateşe yakalandım. Ejderha orada bekliyor çakal. Ulan yuvarlan. Neyse. Girelim şuraya. Şeyi alacağım diye. Bir tanesini atmıştım. Diğer ikisini de bu taraftan. Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Gir içeri. Buradan içeri girdiğinizde elemanlar mevcut. Bunları indirirsiniz artık. Güzel. Daha gelen var mı?
Bunları da indirdikten sonra buradan yukarı çıkıp ejderhaya bir gözükmeniz, tekrar aşağı atlamanız gerekiyor. Ateş bittikten sonra yukarı çıkıyorsunuz. Şuraya geçiyorsunuz. Buradaki kayayı patlatıyorsunuz. Böylelikle ejderhanın görüş alışı açısı kapanıyor.
Good idea.
Kum saati de burada yer alıyor arkadaşlar.
Here is your hourglass.
Thank you. Now I can leave for Folkvangr.
A question first, brother. You wanted to make this valley your home. What stopped you?
I remember this valley. It was on the brink of devastation when I found it.
Was it a crater like you see now?
No, but the town was in shambles. Shattered glass, broken buildings. There was no hope to be made here.
Did you see what caused the destruction?
Yes, I remember now. On the day the valley was destroyed, Thor was swinging his hammer wildly through town. Everyone was terrified. Then, a fair-haired warrior stepped in his path, and a fight began. She was a brave woman.
This fair-haired warrior must have been Faye, brother.
Yeah, Mom stood up to Thor.
I'm not sure if Faye had bravery or bravado. Not many live to tell the tale of a fight with Thor.
Faye never spoke of fighting him.
Everyone has secrets.
We do not know for certain this was Faye.
Aye, there is only one way to find out, brother.
Bu şekilde Savaş Zaiyatı Kum Saati görevini, iyiliğini tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.